Animal Club'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz, yani tanıtım videomuzu yapacağız. Arkadaşlar karşımızda kim var? Doğrusu siz tahmin eder misiniz bilmiyoruz ama e, Türkiye'de var mıydı bunlardan? Kaç tane var ya da biliyor musun?
Ee, bilmiyorum ama adı Forpus papağanı.
Dü- dünyanın en küçük papağan türü ve yaklaşık neredeyse on santim falan yani boyu.
Evet.
Çok küçük yani.
Hmm, evet.
Ee, şimdi arkadaşlar bugün e, bu tanıtım video yapm- videosunu yapmamızın sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü tanıtım videosu. <laughs> Yani arkadaşlar bildiğin tanıtım videosu yani. Ama size şöyle diyeyim, bu, bu kanalda şöyle diyeyim. Bu kanalda e, hayvanlarla ilgili bilgiler, yani doğrusu bu sitedeki mesela bu sitede neler var sayabilir misin Eren? Şimdi neler var?
Ee, şimdi şu anlık aynen kuş, kedi, sonra e, şey neydi?
Kuş var.
E, kurbağa var.
E, kurbağa var.
Aynen şu anda yok ama e, sonbaharda falan.
İşte çık, çıktığı zaman e, onu yakalayacağız arkadaşlar ve onunla ilgili bilgiler vereceğiz birazcık.
Evet. Evet, onu büyüteceğiz. Şu anda bekliyoruz gelmesi zaten.
Ada bu. Yani e, şimdi doğrusu geldi, hepsi geldi de yani bir mağara gibi bir yer var orada.
Yani gelmesini bekliyoruz.
Orada saklanıyorlar. Bu yüzden şey, yoksa zaten tanıtım videomuzu onunla çekerdik.
Yani taşlık göl.
Bir de bununla. Çünkü bu çok tatlı ama ısırıyor. Ve bu arada arkadaşlar bu öyle bir ısırıyor ki eli parçalıyor.
Evet.
Böyle bir tatlı gözüküyor ama bir bakıyorsunuz e, aynen.
<laughs> Aynen. Biraz kötü.
O zaman bitirelim bu videoyu çünkü çok uzun olmasına gerek yok yani.
Aynen çok.
Çünkü tanıtım videosu adı, adı üstünde yani.
Tanıtım videosu oğlum.
O zaman ne diyelim? Abone olmayı unutmayın diyelim yani.
Canlı... Ya oğlum dur bir şey söyleyecek. Ee, canlı yayınlarımız da olacak. Ee, canlı yayınlarımız olacak.
Hay. <laughs>
Lan bunun göbeği çok tatlı. Canlı yayınlarımız olacak işte kurbağalarla ilgili.
O bir sürü canlı yayın yapacağız. Haftada bir falan canlı yayın yapacağız arkadaşlar.
Aynen aynen. Yani ne bulursak.
Her gün video atacağız bu arada. Her gün video atacağız.
Yani günde bir video. Neyse video biraz çok sıkıcı ve uzun oldu.
Aynen.
O zaman ben bitiriyorum.
Aynen. Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ama o, abone olmasanız da en azından like atın. En azından bak. Aa ısırma ya. Çok kötü ısırıyormuş ya. Neyse hadi bay bay.